Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Thierry Mugler Pure Malt e, parfümünü tanıtacağım. Bu parfüm için e, iki tane farklı tester yaptım. Bir tanesini üç gün önce kadar buraya koydum. Ve kokusuna baktım. Zaman zarfında yine baktım. Şu anda ufaktan hala hissedilir bir halde. E, ve aynı zamanda az önce, yani bir on beş yirmi dakika önce bir tane deneme yaptım. Tabi bunlar e, esansiyel yağdan yapıyorum bunları. Hani şey değil. Şöyle bakmayın olaylara, hani e, parfümü sıktım üç gün kaldı değil. Esansiyel yağdan üç gün kalıyor. Parfüm aşağı yukarı sekiz ile on saat arasında, maksimum on saat gibi bir e, orijinalinde böyle bir hissiyat var ki böyle olması gerekiyor zaten. Şöyle bir durum söz konusu oluyor bazen. İşte e, ben parfümü aldım, işte bir gün, iki gün, üç gün gitsin isteyenler var. Arkadaşlar, kaliteli parfüm e, içerisinde bulunan kimyasal dediğimiz, yani e, bize ve cildimize zarar verecek olan malzemeler kullanılmayan parfümler üç saat, dört saat ideal, fazla bile. Ama o parfümler eğer uzun süre kalıyorsa emin olun o parfüm uzun süre kalması için içerisinde bir şeyler vardır zaten. Ki başlayalım. Ee, ilk önce bilgisayardan bakalım. Ee, Fragrantica sayfasından tabii ki. Çünkü genelde notları oradan değerlendiriyoruz ve sonra karşılaştırıyoruz burada kendimiz. Daha sonrasında da yorumlarımızı yapacağız. Önce genel bilgilendirmeleri ve insanların genel oylarına bakalım. Odunsu bir parfüm. Aynı zamanda meyve girişli parfüm olduğu görüyoruz. Ee, kış, gece ve sonbahar için yüzde yüz uygunluğu olan bir parfüm. Aynı zamanda ilkbahar, yaz için orta ve ortanın altında, gün içerisinde ise orta olarak değerlendirilen parfüm. iki bin dokuz yılında piyasaya çıkmış. Ee, ilk notalarında, yani en iyi top kısmında meyve, turunçgil, bergamot. Bunun, yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Top kısmındaki kokuyu siz ilk alabilmeniz için parfümü en son eklenen ham maddelerden baz almanız lazım. Yani bu top kısmında ilk aldığınız kokular aslında parfüme en son eklenen ham maddeler oluyor. Yani sizin ilk hissettikleriniz. Daha sonra malt, viski, patchouli, kahve, sedir var. Ve tuba, vanilya, kehribar, miske de middle kısmı, base kısmını tamamlayarak pardon, e, devam ediyoruz. Ve parfüm için e, kalıcılığa bakalım. Kalıcılık da iki bin kişinin bin iki yüzü çok iyi, üç yüzü muazzam demiş. Yani bu da demek oluyor ki çok kalıcı. Silaj olarak da aşağı yukarı iki bin kişinin bin sekiz yüzü çok yüksek olduğunu söylemiş. Yayılım olarak da iyi parfüm. Fiyatı orta düzeyde ve genel itibariyle daha çok erkeksi bir parfüm. Yani e, bu konuda bazen çünkü Thierry Mugler'ın ürettiği parfümün bazıları unisex olabiliyor. Genelde ona yatkın olabiliyor aslında. Ama bu biraz daha e, Erkeksi bir parfüm. Bu parfüm beğenenler için e, Creed Aventus denmiş bir ihtimal. Bence aslında bu parfüm tatlı bir parfüm olduğu için Creed Aventus, e, Yves Saint Laurent La Nuit de l'Homme var. Ondan sonra e, Terre Hermes de Hermes var. Bilmiyorum hani değinilir mi? Hermes bence biraz daha yoğun, odunsu, notası biraz daha ağır basan bir parfüm. Çok fazla buna benzemiyor. Bu hani şey mantıklı. Ee, Kirke kullanıyorsunuzdur. Kirke gibi, Baccarat gibi niş ve e, kalıcı olan, aynı zamanda tatlı, özellikle tatlı olan e, parfümleri beğeniyorsunuzdur diyelim. Tatlı parfümlerin işte bir çıt daha tatlı olmasında daha çok odun suyu seviyorum. Ben hem tatlı hem odun suyu hem meyveli böyle derseniz ki Kirke biraz daha mantıklı bu konuda. Kirke kullanan bir kişi için biraz daha zayıf olsun, tatlı kısmı zayıf olsun, bu kadar böyle buram buram tatlı gelmesin ama odunsu hissiyatlı olsun derseniz zaten mantıklı bir tercih olur bu. Hemen bakalım, bu üç gün önce, dur önce buradan başlayalım hatta. Ya şöyle, yani notamızı karşımıza alalım. Ee, tatlı bir giriş var. Meyvemsi bir girişi var zaten, bu ondan kaynaklı. Şimdi esansiyel yağımızda hiç propilen glikol var mı diye bakıyorum, yok. Tatlı bir girişi var. Meyvemsi. Bazı yorumcular buna şey diyorlar. E, işte içinde bergamot ve e, turunçgili var. Bunu hissetmiyoruz diyorlar ama esansiyel yağda bu hissi, parfüm hissedilmiyor olabilir. Ya da e, kişiden kişiye değişiyor olabilir. Çünkü parfüm dediğiniz şey kişiden kişiye değişen tutar. Hani siz bunun içinden hepsini alamazsınız. Birkaç tanesini alırsınız. Teninize göre. Başka bir sıktığında o da diğer birkaç tanesini alabilir. Hani içerisinden bazılarını silebilirsiniz. Turunçgil e, ve bergamotun ekşi o böyle e, kabuk tadı kokusu vardır ya. O biraz hissettiriyor ama arka planda, yani tatlı ve meyvenin arkasında kalıyor. Ama yine de bir ufaktan var kokusu. Ya viski var. Ee, viski o da şöyle bir şey. Şimdi e, şunu şöyle almayalım. Mesela bazen şey sanıyorlar. İçinde bunun bergamot var. Bergamotu ekstraksiyonla ya da işte distilasyonla alındı. İçine bergamot atıldı. Bergamotlu parfüm diye düşünenler için söylüyorum. İçinde viski yazıyor ya, viski yok aslında. Yani adam iki tane viski atayım da viski koksun parfümde viski parfüm olsun diye düşünmüyor. Bu öyle değil. Tamamen şöyle bir şey. Ee, onun kokusunu verebilecek ham maddeleri karıştırıyorlar. Yine alkol içerisinde olan ham maddeler değil aslında. Yani buradan çıkıp da Aa, bu parfüm viski kokuyor, parfüm caiz değil gibi fetva verilmesi çok, çünkü aynı konu değil. Çok başka bir uzmanlık gerektiren bir şey.
Biraz daha farklı bir durum. O yüzden içerisinde iki damla viski attık da viski yok ya da viskinin içerisindeki maddeler bunda yok aslında. O kokuyu e, oluşturan ham maddeler var. Yani o koku oluşturan ham maddelerin içerisinde gramajlarını değiştirip Yasemin de oluşturabilirsiniz. Veya farklı e, gramajlarda yine bir e, kombin, yani türevlendirme yaparak ne bileyim e, kahve kokusunu oluşturabilirsiniz gibi gibi bir ihtimal var. Dolayısıyla o ham maddeler farklı. Yani bizim e, düz mantık ham maddeler değiller arkadaşlar. Bunu da bilin çünkü bazen bu tarz düşünceler olabiliyor. Bu alkol hissiyatını verecek kadar böyle acı e, bir kokusu yok. Güzel bir hissiyatı var. Tatlı, yumuşak bir hissiyatı var. Kahveyi alamadım. üç günlük sonrasına bakayım. Çünkü bu biraz daha şey sütlü e, gibi geliyor bana şu anda. Böyle sütlü, ondan sonra e, krema, vanilya hissiyatı biraz daha fazla kalmış daha sonrasında. Yani bu ilk yarım saat bir saatlik koku. Bu biraz daha meyveli. Arka tarafta biraz daha böyle işte acımtırak değildi, böyle bergamot bu ekşimsi bir havası var. Üç gün sonrasında bakıyorum da misk olabilir, kehribar olabilir. Vanilya hissiyatı yüksek kalmış, devam etmiş yani vanilya. Biraz böyle e, sütlü e, krema hissiyatı, biraz krema hissiyatı biraz daha fazla var. Ama gerçekten e, tavsiye edilebilecek parfüm. Kış için özellikle benim migrenim var, başım ağrıyor. Çok da işte böyle abes parfüm istemiyorum ama kalıcı da iyi olsun, fena olmasın gibi e, parfüm düşünürseniz eğer gerçekten güzel parfüm. Orijinal isteyenler için şişesi de çok hoş bir parfüm. Sadece orijinallerde bildiğim kadarıyla sprey kısmını etrafını kesip kapak olarak çıkartıyorlar. Çünkü basmak biraz zor diye hatırlıyorum. E, ama dediğim gibi e, kalıcılık olarak güzel. Tavsiye edilebilir mi? Benim şu anda gözde parfümlerinden birisi, muhtemelen ben de kullanacağım diye düşünüyorum. Hani bu parfümü testini önce başlayıp daha sonra yüksek bir ihtimalle kendisini kullanacağım. Çünkü üzerinde kalıcılık çalışması da yapmak istiyorum. Bu çalışma sadece alkolize hali değilken ki hali. Bir de alkolize çalışması da yapmak istiyorum ki alkolizeyken de kalıcılık durumu nedir, ne değildir, ne kadar kalıyor. Çünkü e, hani farklı bir hissiyat söz konusu olabiliyor durumlarda genel itibariyle. Ve bu videom bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun. Keyifli seyirler, hoşça kalın, iyi hafta sonları.